Çay içerken. Çay içtiğim belli değil ya. Ha, ne içiyor bu adam yani?
Fazladan dem koydum hocam.
İyi etmişsin. <laughs> Hayret bir şey ya.
Bazı hastalar kalp doktoruna gitmekten korkuyorlar. Korkmalılar mı sizce?
Valla korkmalılar da korkmamalılar da. <laughs> Yani elimi verdim kolumu kaptırdım olabilir. Maalesef öyle şeyler de olmuyor değil. Hastalar kalp doktoruna gitmeliler. Herkes gitmeli mi? Herkes gitmeli değil. Ama burada da tabii hastalar haklı olarak kendilerindeki şikayetlerin kalpten olup olmadığını bilemedikleri için haklı olarak hiç kalp alakası olmayan şikayetlerden ki en sık şikayette göğüs bölgesindeki ağrı gibi şikayetler ya da nefes darlığı gibi şikayetlerle kalp doktoruna gidebiliyorlar tabii ki. Ama özellikle belli bir yaşta, erişkin yaşta atıyorum 40 yaşın üzerindeki işte insanlarda ki şikayetleri daha bir hakikaten kalple ilgili olabileceği açısından dikkat etmek lazım ama 20 yaşında genç bir bayanın göğsünde atıyorum batma şeklinde ağrılar var diye kalp hastası kendini zannetmesi çok hani tabii ki olabilir. Mutlaka yine varsa kuşku kalp doktoruna mutlaka gidilmeli ama hani bu göğüs bölgesindeki hastalar geliyor bana, şimdi biraz daldan dala oldu ama benim kalbim ağrıyor diyor. Neresi ağrıyor? Burası ağrıyor diyor. Senin, benim sık kullandığım ifadem diyor, senin kalbin ağrımıyor, senin göğsün ağrıyor. Yani bu göğsündeki ağrının hepsi kalp kaynaklı değil. Ya da nefes darlığının hepsi kalp kaynaklı değil. Onun da birçok sebepleri var. Ama yine de özellikle risk faktörü olanlar ihmal etmemeliler. Her yetişkinin mutlaka bir kalp doktoruna gidip en azından bazal kontrolden geçmesini öneriyoruz. En azından haberleri olmadan ciddi kalp kapak problemleri olabiliyor. Ya da kolesterol yüksekliği gibi şeyler hastanın haberi olmadan var olabiliyor. Dolayısıyla bunları önceden tespit etmek açısından yetişkinlerin belli aralıklarla en azından kan tahlilleri, kolesterol seviyeleri açısından bir bazal bir kontrol yapılmasını öneriyoruz, evet. Ama şikayeti varsa, özellikle hastanın şekeri varsa, tansiyon problemi varsa, yaş ilerisi, hele sigara kullananlar, efendim ailede özellikle erken yaşta birinci derece akrabalarında kalp problemleri olanları mutlaka bir kalp kontrolünden geçmeleri gerekir, hiçbir şikayet yoksa bile. Ama göğüs bölgesindeki her problem kalpten değil. Onu bir defa bilmek lazım. Bazen şöyle olur, yani bugün yine geldi öyle bir hasta. Hatta benim eski hastalarımdan bir tanesi kızını getirmiş. Ne kızının şikayeti? İşte ayak bileğinde belli bölgede bir şişlikten bahsediyor hasta. 20 yaşlı da genç bir bayan. Tabii şimdi ayakta şişlik olunca daha önce kalp yetmezliği sebebiyle vücudunda özellikle bacaklarda kalp yetmezliği sıklıkla şişliklere sebep olabiliyor. Ayakta bir şişlik olduğu zaman acaba bunda da benim işte kalp yetmezliğine şişmişti bacaklarım, acaba kızımda da kalp yetmezliği var gibi soru işaretleri aklına geliyor ama öyle değil o işler. Onun hani kalp yetmezliği kaynaklı bacak şişliği çok ayrı, başka sebepli olan şeyler çok ayrı. Çok evham yapmaya gerek yok ama tabii ki bir şüphe varsa Doktora gitmekten, ister kalp doktoru olsun, ister başka şikayetlerle herhangi bir sebeple hekime gitmekten imtina etmemek lazım. Bazen hakikaten hastanın hiç haberi olmadan çok ciddi problemler tespit edebiliyoruz. Hiç haberi yok hastanın. Hatta bize geldiği şikayetinin bizim tespit ettiğimiz şikayetle de hiç alakası yok ama başka problemler tespit edilebiliyor. O açıdan ihmal etmemekte fayda var bir şüphe varsa tabii. Korkacak bir şey yok. Burada önemli olan zamanında gerekli müdahalenin yapılması. Yoksa neredeyse hiçbir kalp hastalığı için en azından çok da çaresiz değiliz yani, öyle söyleyebilirim yani. Hastalar peki tamam geldiler diyelim, işte belli bir hastalık teşhisi koyduk diyelim. Atıyorum hastada damar tıkanıklığı vardı, stent koyduk, tamam. Bundan sonra ne yapacağım peki? Gelmeyecek bir kontrollere hasta geliyor. Ben demişim hastaya mesela stent koyuyorum. Çok da özellikli işler yapıyoruz çoğu zaman zaten öyle, birçok hekim arkadaş öyle biliyorum. Hastaya diyoruz ki gel bir ay sonra kontrole, hasta bir gidiyor 2 sene yok. Yani olmaz tabii öyle. Yani onun takipleri var. Takiplerinde bazen ilaç değişikliği gerekebiliyor. Açtığımız damarlarla ilgili bir problem var mıdır yok mudur? Hastanın şikayetlerine göre onu değerlendirmek istiyoruz. Birçok şey var takip edilmesi gereken. Dolayısıyla hastaların hekimlerinin söylediği zaman da kontrole gitmeleri, hani 3-5 gün falan önemli değil ama en azından belli aralıklarla kontrole gitmeleri mutlaka gerekli. Hele hele şikayeti oluştuysa zaten ihmal etmeden derhal gitmek lazım. Yani zaten rutin söylüyorum. Bir şikayetin olmasa atıyorum 6 ay sonra kontrole gel diyorum hastalara mesela. Ama bir şikayetin olsa hemen geleceksin diyorum tabii. O unutulmaması gereken önemli şeylerden bir tanesi. Yani düzenli aralıklarla kontrol etmek lazım ve çok da güvendiğiniz bir hekim varsa çok da hekim değiştirmemek lazım. Hekiminize güveniyorsanız hekim değiştirmek doğru değil. Çünkü her gittiğiniz hekim kafanızı karıştırır. Genelde böyle oluyor. Yani aslında bakarsanız hani tedavide çok belki değişiklik olmasa bile ilaçların isimleri değiştiğinde bile hastaların kafası karışabiliyor. Aynı hekimle devam etmek de önemli bir şey benim kanaatimce. Bir gülücük öyle söylerler. Biz çok bilmeyiz. Bizim ilgi alanımız değil. Gülmek ömrü uzatırmış birçok hastalığı. Zaten stres aslında bütün, hani öyle bir söz var ya, duvarın hem insanı gam öldürür diye. <laughs> Hakikaten öyle. Yani stres günümüzün çok da baş edilebilir bir problemi değil maalesef. Yani ben ne kadar işte spor yapıyorum, sabah kalkıyorum 8'de orada burada zıplıyorum filan. <laughs> Stresim yok benim hiç, yalan dolan halbuki öyle bir şey yok yani. <laughs> Stressiz bir tane adam stresinde ne yaptığını bilmiyor aslında da. Ama düzenli spor yapmak lazım tabii. O ayrı bir şey. Ama stressiz bir hayat hele ülkemizde ne kadar mümkün bilmiyorum yani. <laughs> Ülkemizde ne kadar... <laughs> Öyle değil mi ya? Hakikaten öyle. Ya stres dediğim şey aslında ne biliyor musunuz? Stres gelecek kaygısının adı. Özeti bu ya. Stres dediğim şey gelecek kaygısının adı. Yani bir sonraki adımın, 5 dakika sonrasının, bir sene sonrasının öngörülememesinin adı stres aslına bakarsın. Kaygı yani, kaygı yani. Kaygı. Bir insan ne kadar anksiyetesi varsa o stres sebebi yani. Gerginlik yani, işte o iş yetişmeyecek, bu iş yetişmeyecek. Yok efendim dolar çıktı, euro indi filan. Yok efendim memleketlere gidiyor, araba fiyatları yükseldi, ev fiyatları yükseldi, ev alamadım. Çoluk çocuk evlenecek, ne olacak filan, bunlar neyle geçinecek? İşte çocuk üniversiteyi kazanamadı, hadi bakalım. Öğretmeni iyi değil. Say yani.
Öyle hakikaten bakın buraya girmişken söyleyeyim. Bir insan ne kadar pimpirikliyse, tabiri caizse, ne kadar evhamlıysa öyle diyeyim, İşlerin aksi gitme ihtimali de o kadar yükseliyor yani. Hastalar geliyor bize, laboratuvar alıyoruz, işte damarını açacağız. Problemli işlerle çoğu zaman uğraşıyoruz zaten. Hasta ne kadar rahat olursa işler de inanın genellikle o kadar tıkır tıkır gidiyor. Hasta ne kadar uf anam uf uf doktorum ölecek mi şöyle mi şuram ağrıdı buna. İşler o kadar aksi gidiyor genellikle. Bu hekimi de strese sokuyor işlem sırasında ve hastanın hakikaten nasıl oluyorsa evhamlı insanlar bir şekilde kendilerine olumsuz şeyleri çekiyorlar yani. Böyle bir şey maalesef var. Teslim olmuş insanlar, hakikaten karşıdaki hekimine güvenmiş ve yapılacak sonuçlardan teslim olmuş insanların işleri genellikle de daha kolay ve daha güzel gidiyor. Böyle bir gözlemimiz var hakikaten yani. Mesela hekimlerden bir tanesi hasta olduğunda da böyle sık sık görürüz. Yani bir hekim hastalandığı zaman birçok hekim tanıdığı olduğu için haliyle birçok kafadan ses çıkar yani. Birçok hekim tanıdığı var çünkü bir hastalığından dolayı birçok hekim ya şunu şöyle mi yapsak, bunu böyle mi yapsak? Halbuki öyle bir şey olmadığı zaman tek hekime teslim oluyor hasta çoğu zaman tabii. Ve öyle olduğu zaman da o hekim kendi bildikleriyle karar verdiğinde genellikle daha düzgün işler yapılıyor çoğu zaman. Yani kafa karışıklığının olmaması, her kafadan bir ses çıkmaması önemli bir şey. O açıdan hani hastaların teslim olması da böyle bir şey. Yani bir hekimin mesela teslim olma işi zor yani. Çünkü bir sürü hekim olacağı için bir hastalansa hasta ziyaretine giden bir sürü hekim olacak ve her kafadan bir ses çıkacak. Herkes kafası karıştıracak yani. Stres tetikliyor mu kalp problemi, kalp krizini? Evet, tetikliyor. Yani özellikle kalp krizi geçirmeye yatkın kişiler yoğun bir stres altında kalp krizi ihtimali artıyor maalesef. O ihtimal var. Birçok şeyden bahsedeceğiz. Ritim bozuklukları yine aynı keza. Bazı ritim bozuklukları var. İşte o yakma tedavisi diye hastaların bildiği, zaten ritim bozukluğu kalbin sinir sistemiyle ilgili bir şeydir. Yani biz hastaların anlayacağı şekilde elektrik sistemiyle ilgili diye izah ediyoruz hastalara. Ben klasik bilgi hep şöyle veriyorum. Zamanı geldiğinde daha teferruatlı konuşacağımızı düşünüyorum ama yani damarlarla ilgili problem bir evin içindeki su boruları gibi düşünün. Bu su borularında akan suyu kan gibi düşünürseniz bu damarlar işte o su boruları ama bir de o aynı evin içinde elektrik kabloları var. O elektrik kablolarındaki problem de işte ritim bozukluğuna sebep olan şey. Dolayısıyla birbirinden farklı şeyler. O yakma tedavisi dediğimiz şey de aslında o elektrik kablosunda herhangi bir yerde bir kısa devre varsa, kısa devre sebebiyle oluşan bir ritim problemi varsa onun imha edilmesi, oranın yakılarak ya bazen de dondurularak imha edilmesi sonucu hastanın o ritim bozukluğundan tamamen kurtulması mümkün. Ama damar yakarak değil yani bu öyle bir şey yok tabii. Damar dediğimiz şey çünkü kanın aktığı organlar. Biz bu programda dilimizin döndüğü kadar bundan sonraki programda nelerden bahsedeceğimizi anlatmaya biraz çalıştık. Bundan sonra da mümkün olduğu kadar kardiyoloji alanında bizi dinleyenlerin, kalp hastası olanların ya da kalple ilgili herhangi bir şey merak edenlerin birçok sorusuna çeşitli hikayelerle cevap vereceğimizi umut ediyorum. Diğer programlarda görüşmek üzere.